Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya mazharul hak. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya madenus sıdk. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya azimun nur. Bismillahirrahmanirrahim. Lam harfi salavatı. Allah'ım, her faikiyetin zirvesini tutan Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Cömertlik ve lütfun madeni Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline salatu selam ve bereket ihsan eyle. Ve o salavat hürmetine bize Risale'nin lezzetini duyur. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve insanların en kamilleri olan âl-i ashabına salatu selam ve bereket ihsan eyle. Amin. Futuhat-ı Mekkiye'nin altıncı kısmı. Lam harfi. Lam yüce ve mukaddes ezele aittir. Makamı yüce, heybetli ve nefistir. Ne zaman kalksa zatı var edeni ishar eder. Ne zaman otursa oluş alemini ishar eder. Sana ruh olarak üç hakikati verir. İpek elbiseler içinde yürür ve caka satar. Allah bizi ve seni Ruhul Kuds ile desteklesin. Bilmelisin ki lam, şehadet ve ceberut alemindendir. Çıkış yeri dilin ucundan bitimine kadar olan yerdir. Sayısal değeri on iki feleğe göre otuz, yedi feleğe göre ise üçtür. Basitleri elif, mim, hemze, f ve ya'dır. Feleği ikinci felek, feleğinin hareket süresi ise daha önce zikredilmişti. Lam, seçkinlerde ve seçkinlerin seçkinlerinde belirginleşir ve ortaya çıkar. Yolun sonu ona aittir. Mertebesi seçkinlerdir. Otoritesi hayvanlarda ortaya çıkar. Tabiatı sıcaklık, kuruluk ve soğukluktur. Büyük unsuru ateş, küçüğü ise topraktır.
Tabiatına benzeyen her şey kendisinden meydana gelir. Hareketi ise doğrusal ve karışıktır. Lam Araf harfidir, karışıktır, yetkindir, tekildir ve ürkütücüdür. Ona ait harfler elif ve mim, isimlerden kendisine ait olanlar ise daha önce belirttiğimiz şekildeki isimlerdir.